<laughs> Ay yoruldum be ya. Ay yoruldum. Sürekli yerleri siliyorum ya. Sürekli yerlere bir şeyler döküyor bu çocuklar. Yes, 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 yes. Yarışmada Euro 2024'e bilet kazandım. Ayşe. Ay Euro 2024 ne ya? Şimdi ben burada yer siliyorum, sen bana bunu söylüyorsun. Avrupa müsabakası, futbol müsabakası ya. Nerede o peki? Almanya Berlin'de. Ne? Ne dedin sen Ahmet? Almanya Berlin'e gidiyoruz dedim. Karıcığım. Ben şok, ben iptal. Duru. Zaten sen de tatile gitmek istemiyor muydun? İşte Almanya'ya, Berlin'e. Gideriz güzel otelimize. Tamam tamam. Gideriz. Ya, gideriz. Hamile haline ben şimdi uçağa bineceğim öyle. X-ray'lerden geçeceğim. Uçak bıçak yok. Hamile haline X-ray'den falan da geçmene gerek yok. Neyle gideceğiz Ahmet? Hamile halinle ben seni hiç X-ray'e sokar mıyım karıcığım? Mis gibi seni şeye sok. Ses kaydediyor mu ki bu ya? Ediyor. Hamile haline ben seni X-ray'e sokar mıyım hiç? Arabayla gideceğiz. Ay. Evet daha mobilyalar gelmemiş. Sen ne Euro 2024 diyorsun? 4 yılda bir oynanıyor bu müsabaka. Karıcığım hani acaba bir gitsek mi diyorum. Bir daha 4 yıl sonra halimiz olacak mı? Gidebilecek miyiz? İyi, iyi Ahmet, iyi. Gideriz. Gideriz. Kaç gün sonra bu bilet? 20 değil ya. 5 mi? Telefonlar da daha eve nakliye gelmemiş. Öyle 2024'e gideriz. Tamam. Ahmetciğim gideriz. Tamam gideriz. 5 gün sonra gideriz. İyi olur gideriz tamam. Çocuklar. Baba ne oldu? Euro 2024'e gidiyoruz. Yupi! Maça ben de çıkabilir miyim?
Maça ben de çıkabilir miyim? Acaba Arda Güven'in yanında fotoğraf çektirebilir miyim? Eğer görürsek babacığım ilk hepimiz çekileceğiz. Yufi! Bekleyin, size valiz de vereceğim yakında. Kızım, baba ben burada LPS'ye hazırlanıyorum. Sen ne diyorsun? Bana ne oldu gene babacığım? Kızım, Euro 2024'e gitseydik ne derdin? Şaka mısın baba derdim. Evet gideceğiz. Bu arada telefon çalıyor. Hemen cevaplayayım. Euro 2024'e bilet kazandınız. Lütfen hemen geliniz. Yaffi. Bugün gitmemiz gerekiyormuş karıcığım. Ne? Şaka mısın sen? Arkadaşlar bir saniye lütfen. Hemen valizinizi toplayın. 15 dakika sonra. <laughs> Çantamı ben bunu koyacağım. Bir saniye arkadaşlar, bu sefer videoyu çok bölmek zorunda kaldım. Evi düzgün dekore edememişim çünkü. <laughs> Çantama güzel Apple Nintendo'mu sığdıramadım. Köpüşümü alacağım. Arkadaşlar son kez videoyu bölüyorum. Çok özür dilerim. Futbol topumu da imzalatacağım Arda Güven'e. Baba baba. Ne oldu kızım? Almanya'ya gitmişken Almanya'da çok sevdiğim bir şarkıcının da konseri varmış. Oraya da uğrayabilir miyiz? Uğrarız tabii babacığım, bileti ucuz mu? 15 euro. Oo, pek de ucuz değilmiş ama öderiz babacığım ya. Kaç kişilik? 4 kişiliği. O zaman iyi, 4 kişiliği eğer. Tamam o zaman gideriz oraya da. Yufi. Şarkıcının konserine de gideceksek eğer.
Tavşikimi imzalatırım. Güzelce çantama koyayım. Tabii de fare şimdi unutmayacağım. Ben de arabamı alacağım yolda canım sıkılırsa diye. Bir de slime'ımı alacağım. Ve benim çantam hazır. Ay ben de çanta toplayacağım ya. Kıyafetler gelmemiş zaten. Üf. Madem o kadar gideceğiz, nakliyeyle kıyafetler de gelmedi. Ben kızlarla kıyafet alışverişine gideceğim. Sen de burada hazırlan. Tamam Ahmet, tamam karıcığım. Çocuklar, kıyafet alışverişine gidiyoruz. Ay çok şükür anne be. Günlerdir kıyafetsiz kaldım burada. Ay cidden çok şükür. Gelin bakalım çocuklar, siz çantalarınızı buraya bırakın. Çok da güzel toplamışsınız maşallah size. Kıyafetleriniz de girer az sonra. Hadi gidiyoruz. Cüt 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 cüt. 15 dakika sonra. Çaktırmayın arkadaşlar, ben buradaki her şeyi satın almadım da ondan böyle duruyor. Hiç çaktırmayın siz onları. <laughs> Neyse. Ay sonunda vardık ya. Evet çocuklar, evet. İlk önce benim bir tane telefon almam lazım. Ucuz da olsa babam bana ve ablana. Çünkü maalesef telefonlarımız nakliye daha getirmedi ve telefonsuz hiçbir yere gidemeyiz. Çok ucuza alacağım, merak etmeyin. 300 liraya ikinci el falan. Patlamaz inşallah. Çin telefonu olacak çünkü. Hanımefendi 200-300 lira. Böyle üçüncü, dördüncü el bir telefonunuz var mı? 3 tane. Aa, var hanımefendi, iPhone 7. Vereyim mi size? Verebilirsiniz. Şöyle bir modelimiz var. Tam 3 adet. Şöyle vereyim size isterseniz. Aa, çok güzellermiş. Toplamı kaç lira? 1000 lira yapıyor toplamı. Ama çok eskiler yani, bunlarla böyle kaliteli bir oyun falan oynayamazsınız. Söyleyeyim, sadece arama ve araştırma niteliğinde kullanılabilir. Anladım o zaman. Ödeyebilirim ben bunları. Çok beğendim çünkü.
Bu şekilde bunları yaptıktan sonra kullanabilirsiniz bu telefonları. Tamam o zaman ben size bir poşet getireyim. Ben alacağım zaten. Ben size alacaksanız eğer ben size bir poşet getireyim isterseniz. Evet. Buradan size bir poşet getirdim. Neyse ben alayım. Parayı ödeyelim. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Hadi bakalım çocuklar. Telefonumu sana evde vereceğim Zehra. Tamam. Şimdi biz üst kattan kıyafet alışveriş yapalım mı size? Yapalım anneciğim. Tamam o zaman gelin bakalım. Çocuklar ilk önce biz alışverişimizi yapacağız. Ablamız sizi oyun parkına bıraksın. Bak 10 lira ödeyeceksin oyun parkına. Tamam mı? Tamam anneciğim tamam. Çocuklar ben buradayım. 10 liramızı alın lütfen. Şimdi burada çocukları biz 15 dakika yalnız bırakacağız. Lütfen dikkat edin. Tamam, görüşürüz. Ay zaten konuşacak halde kalmamışsın oynamakta. Şuradan bir şekilde bir üst alacağım kendime. Hala şey çöpe attım neyse. Ay şu müziği de kapat ya. Şöyle her şeyi alacağım. Çünkü hiçbir kıyafetimiz yok. Yani kızım mecburum bunları almaya. Anne bizi iflas mı ettirmeye çalışıyorsun? Hayır kızım. Sen de aldım ya işte, güzel güzel giyersin. Toplam kaç TL hanımefendi? 1400 TL. Tamam o zaman. 1400 TL'yi ödeyelim. Şöyle. Şimdi çocuklara da biraz kıyafet alışveriş yapmamız lazım. Çocuklar ben geldim. Size kıyafet alın. Tamam anneciğim. Ay bunlar niye katlanmıyor be? Neyse böyle koyarım ben de. Poşete her türlü şeyi koyuyorum. Çünkü çok önemliler benim için bunlar. Poşet alayım bir tane.
Ay kızım, nereden geliyorsun buralara ya? Ay, siz de ne konuşuyorsunuz anlamıyorum. Hangi dil? Böyle tüm kıyafetleri, şapkaları falan alıyorum. Bence yeterli diye düşünüyorum ben. Yani yeterli. Tüm kıyafetleri aldık. Kaç TL borcumuz? 1670 TL. Tamamdır. Ay bugün de 3000 TL harcadık ha. O zaman biz çıkıyoruz. Evde görüşürüz. Arkadaşlar part 2'de yeni müsabakalara gideceğiz. Euro 2024'e yani. Zaten bu video böyle haftalar sonrasında gelmeyecek bu. Bir yarım saat aralık olabilir en fazla. Hatta bir dakika, bir saat en fazla diyelim. Part 2'de görüşürüz.